Evet arkadaşlar, dün aldığım, daha doğrusu A101'den aldığım USB kablosunu inceleyeceğiz. Apple için, yani iOS için. Şöyle açtım. Güzeldi yani, hoşuma gitti, aldım. Şöyle göstereyim size. Odaklarsa. Böyle kumaş, dikişli kumaş gibi çok hoş duruyordu. Hem de ucuzdu. Aldım. Yani T-Tek gibi, Samsung gibi diğer markalara bayağı para veriyordum. Kalitelidir diye. Hemen bozuluyordu. Apple'dan aldım. İnşallah kopmaz herhalde. Şöyle şu girişlerini de uzatmışlar kopmasın diye, ne bileyim. Burası da böyle deri gibi duruyor. Dikmişler aynı zamanda. Hem havalı duruyor <laughs> yani hoş duruyor, hem de dayanıklı gibi duruyor. Aldım. Ha, çok fark edeceğini sanmıyorum. Sonuçta kablodur. Adaptör seçerken yine orijinalini alıyoruz tabii ki de. Kabloda çok nasıl söyleyeyim, fark etmeyeceği için çok para bayılmaya gerek yok. Bunu da A101'den 10 TL'ye alabilirsiniz yani. Öyle. Bunun için çok da bir masrafa girmenize gerek yok. Hoş bir kablo işte. Siz de alabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın.